Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni spoilerlara bakacağız. Çok uzatmadan başlayalım. Bu fotoğrafımızda bir robot var herhalde. Savaşacağız çünkü onlar kötü robot ve biz ro- iyi robot olacağız büyük ihtimalle. Ve burası Brawl Stars'a benziyor. Aren, arena gelecek robot. Yani robot oyunu olacak büyük ihtimalle. Oyunumuz bu şekilde olacak ve büyük ihtimalle şuradaki yandaki minik robotlara saldıracağız. Aynı bu Brawl Stars'a benzemiş yani. Burada da yeni robotlarımız var. Daha sıfır yer çekimi gelir diye düşündüm. Ama sıfır yer çekimi değilmiş. Robotlara özel bir güncelleme bu. Bir, burada da bir fotoğrafımız var. Çabuk iyileşmeye ihtiyacımız var. Saldırı zamanı. Herhalde bunlar oyunda çıkacak. Tehlike, tehlikeyi atlattım. Burada bir tane mor şey var. Unicorn var. Bu biraz dijital gibi ve benim en sevdiğim. Bu ilk baştaki pembeli çok şık. Ve bu da etkinlik geçici zaman çift X bilmem ne yaratılmış. Benim videom bu kadardı. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bye bye.